Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızı öncelikli olarak bir defa açıklama olmadan okuyalım. Desire to fly. Man has long wanted to fly. He saw birds, envied them and tried to imitate them. Over the ages, countless attempts were made. Men constructed wings, fastened them to their arms and legs and jumped off towers and hilltops. These birdmen flapped their wings for a short space of time and then fell to the ground. What was not realized in those early years was that birds have muscles very much stronger in proportion to their size than men. Human limbs cannot provide sufficient strength to lift the body off the ground. The secret of flight didn't lie in making wings, but in discovering the right kind of power and how to use it. In the eighteenth century, the invention of the hot air balloon by the Montgolfier brothers of France was seen as a great step forward. In seventeen eighty-three, in the presence of the king and queen, it took three passengers safely up into the air and down again. They were a sheep, a cock, and a duck. Later, ballooning became a fashionable pastime rather than a means of transportation. The cigar-shaped airships, which were invented slightly later, didn't solve the problem of flying because they had no means of power or control. Their designers couldn't find an engine strong enough yet light enough to drive the aircraft. The airship went where the wind blew it, could lose height and could easily catch fire. So, as a means of passenger transport, it turned out to be neither practical nor safe. So the difficulty remained. A true flying machine, which was heavier than air and capable of carrying people, was still to be invented. Experiments were carried out in many countries, sometimes with models driven by steam engines. But these were too heavy to be used in an airplane with a pilot. The answer finally came at the beginning of the twentieth century with the invention of the internal combustion engine, the kind used in motor cars. Here at last was a powerful yet comparatively light engine driven by petrol and capable of being fitted into an airplane. In nineteen oh three, two Americans, the, brother Wil- the brothers Wilbur and Orville Wright, flew a powered airplane for the first time. Their success encouraged designers everywhere.
Although there were now new different problems, mainly to do with safety and training of pilots, progress was rapid. These were exciting days and interest was intense. At Reims in nineteen oh nine, a crowd of a quarter of a million gathered at the first air display and saw thirty-eight different aircraft take part. The age of the airplane had arrived. Şimdi de parçamızı kelime, anlam ve gramer açısından analiz edelim. Desire to fly, uçma hevesi, uçma isteği. Man has long wanted to fly. İnsanoğlu uzun süre boyunca uçmak istedi. He saw birds, envied them and tried to imitate them. O kuşları gördü, onlara imrendi. Envy, imrenmek demek arkadaşlar. Ve onları taklit etmek istedi. Daha doğrusu taklit etti. Over the ages, countless attempts were made. Yıllar boyunca e, sayısızca teşebbüsler yapıldı. Teşebbüslerde bulunuldu. Men constructed wings, fastened them to their arms and legs and jumped off towers and hilltops. Yani adamlar e, kanatlar yaptı, yani oluşturdu, iş, inşa etti. Onları e, kollarına ve bacaklarına bağladı. Hani fasten your belts denir ya uçaklarda, kemerlerinizi bağlayın diye. İşte o şekilde kollara ve bacaklara bağladı. Fasten bu burada o anlama geliyor. Ve jumped off towers, yani kulelerden atladılar. Kulelerden ve hilltops'lardan atladılar. Yani tepe zirvelerinden atladılar. These birdmen flapped their wings for a short space of time and then fell to the ground. Bu kuş adamlar e, flap wing e, kanat çırpmak demek arkadaşlar. Kanatlarını çırptılar kısa bir süre boyunca. Sonra da zemine düştüler. Yani yere düştüler. What was not realized in those early years was that birds have muscles very much stronger in proportion to their size than men. Yani fark edilmeyen, dikkat edilmeyen bu erken yıllarda bir şey vardı ki o da kuşların kasları olduğu ve e, çok daha kuvvetli olduğu. Neye göre? In proportion to their size. E, in proportion to vücutlarına oranla demek. Yani bedenlerine oranla e, daha kuvvetliydi. Neye göre? Kimden daha kuvvetliydi? Than man, yani insanoğlundan, adamlardan daha kuvvetliydi. Human limbs cannot eh, provide sufficient strength to lift the body off the ground. Yani insan uzuvları, limb burada uzuv demek arkadaşlar. İnsan uzuvları yeterli kuvveti ne için? E, to lift the body, vücudu zeminden kaldırmak için yeterli kuvveti ne değilmiş arkadaşlar? Sağlayamıyormuş, sağlayamaz.
The secret of flight didn't lie in making wings, but in discovering the right kind of power and how to use it. Bu uçuş, uçmanın gizemi, sırrı e, kanat yapmakta yatmamaktadır diyor. Kanat yapmak, yapmanın altında yatmamaktadır diyor. E, burada not but ifadesi, yani not only but also gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Sadece öyle değil, aynı zamanda böyle anlamına geliyor. Kanat yapmanın altında yatmamaktadır. Fakat aynı zamanda in discovering the right of kind power, yani <clears throat> gücün e, doğru çeşidini bulma konusunda bulma konusunda keşifte yatmaktadır. And how to use it, ve onu nasıl kullanılacağını bilmekte yatmaktadır diyor arkadaşlar. In the eighteenth century, on sekizinci yüzyılda, the invention of the hot air balloon by Montgolfier brothers of France was seen as a great step forward. E, bu sıcak hava balonunun keşfi kim tarafından? Montgolfier kardeşler tarafından, Fransa'daki bu kardeşler tarafından keşfi was seen, görülmekteydi, as a great step forward, yani bir adım ileri atma, yani adım atma, ilerleme olarak, büyük bir ilerleme olarak görülmekteydi diyor. In seventeen eighty-three, in the presence of the king and queen, it took three passengers safely up into the air and down again. bin yedi yüz seksen üç yılında e, kral ve kraliçenin varlığı e, üç yolcunun güvenli bir şekilde havaya çıkması ve tekrar yere inmesi şeklinde gerçekleştirildi. Yani üç yolcu ile yapıldı diyor, gerçekleştirildi diyor. They were a sheep, onlar bir koyun, a cock, bir horoz, and a duck, bir ördekten oluşmaktaydı o üç yolcu. Later, ballooning became a fashionable pastime rather than a means of transportation. Sonradan balonla seyahat bir modaya uygun eğlence olma, olmaya olmaya başladı, oldu. Ee, ne rather than den ziyade demek arkadaşlar. A means of transportation, yani bir yolculuk vasıtası olmaktan ziyade bir modaya uygun, modaya uygun, modayla ilgili, modaya e, veya rağbet gören bir eğlence oldu. Burada biraz önce in the presence of the king and queen dedik ya arkadaşlar. E, kral ve kraliçenin katılımıyla anlamında kullanılıyor. Yani burada varlığı dedik ama katılımıyla demektir. Veya kısaca huzurunda diyebiliriz yani.
The cigar-shaped airships, which were invented slightly later, didn't solve the problem of flying because they had no means of power or control. Yani pro şeklindeki e, hava vasıtaları ki bunlar e, hafif bir şekilde sonradan e, icat edildi. E, bu hava araçları didn't solve the problem. E, problemi çözmedi. Ne problemi? Of flying. Uçma problemini çözmedi. Çünkü onların e, uçma için güç ve kontrol vasıtaları yoktu diyor. Their designers couldn't find an engine strong enough yet light enough to drive the aircraft. Bu araçların tasarımcıları e, bir motor bulamadı. Ne kadar? Enough strong, yani yeterli kuvvetli bir motor bulamadı. Henüz bulamadı. Yet ile beraber bunu anlıyoruz. Light enough to drive the aircraft ve e, şeyi uçurabilecek kadar, yönetebilecek kadar, bu hava aracını yönetebilecek kadar da hafif bir motor bulamadı diyor. The airship went where the wind blew it. Yani bu hava vasıtası, bu çubuğu, wand buradaki çubuk, değnek demek ya arkadaşlar. Yöneten çubuğu e, nereye sürüklerse, nereye uçarsa o da oraya gitti demek istiyor bu hava aracı. Could lose weight and could easily catch fire. Kolay bir şekilde irtifa kaybedebilir ve kolay bir şekilde e, ateş alabilir, yani yanabilir demek istiyor. So, as a means of passenger transport, it turned out to be neither practical nor safe. Yani bir yolcu ulaştırma aracı olarak, yöntemi olarak o e, ne bir pratik e, vasıta oldu haline döndü ne de bir güvenli vasıta haline döndü diyor. So the difficulty remained. Böylece e, güçlük, zorluk yerinde kaldı, geride kaldı diyor. A true flying machine which was heavier than air and capable of carrying people was still to be invented. Yani gerçek bir uçuş aracı ki e, havadan daha ağır ve insanları taşıyabilecek e, kabiliyette e, bir hava aracı hala, hava makinesi, e, uçuş makinesi neymiş arkadaşlar? Hala keşfedilmesi gerekiyordu. Be to do something arkadaşlar, bir şeyi yapmak zorunda olmak demektir. Yani must, have to gibi düşünebilirsiniz bunu. Hala keşfedilmek zorundaydı diyor.
Experiments were carried out in many countries, sometimes with models driven by steam engines, but these were too heavy to be used in an airplane with a pilot. Yani birçok ülkede e, deneyler gerçekleştirildi ki bazen e, bazen modellerle e, ki bu modeller neymiş arkadaşlar? Driven by steam engines, yani buhar motorlarıyla e, sürülmüşler bunlar. Fakat bunlar were too heavy to be used, yani kullanılamayacak kadar çok neymiş arkadaşlar? Ağırmış. In an airplane with a pilot. Bir pilotla bir uçakta kullanılamayacak kadar ağırmış. The answer finally came at the beginning of the twentieth century with the invention of the internal combustion engine, the kind used in motor cars. Cevap sonunda geldi. Nerede? yirminci yüzyılın başında geldi. With the invention of the internal combustion engine, yani e, içten yanmalı motorun e, keşfiyle, icadıyla geldi. Combustion engine bu yanmalı motor demek arkadaşlar. Ki bu da the kind used in motor cars. Yani bu da motorlarda kullanılan çeşitmiş arkadaşlar. Şimdi burayı araya tireyle koymak demek arkadaşlar bir açıklama yapmak demektir. Yani yeni bir cümle kullanmıyor da araya tire koyuyor, nokta koymuyor. Sadece buradaki biraz önce bahsettiklerini kısa bir özet ver, yapıyor. Yani motorlarda kullanılan şey, araçlarda, motorlu araçlarda kullanılan modelden bahsediyor. Here, at last, was a powerful yet comparatively light engine driven by petrol and capable of being fitted into an airplane. Yani sonunda bir kuvvetli fakat göreceli olarak hafif bir motor, e, karşılaştırdığında hafif bir motor, driven by petrol, yani petrolle çalışan, e, yakıtla çalışan ve e, bir uçağa monte edilebilen, e, neymiş arkadaşlar? Uyarlanabilen bir uyarlanabilme ve monte edilebilme kabiliyetine sahip kuvvetli bir neymiş arkadaşlar? Motormuş bu. Gelmiş, ortaya çıkmış. Here at last dediği bu. In nineteen oh three, bin dokuz yüz üç yılında two Americans, iki Amerikalı, the brothers Wilbur and Orville Wright, yani Wilbur ve Orville kardeşler, flew a powered airplane for the first time. Bir kuvvetlendirilmiş uçağı, yani motorlu, motorlu yani güçlü bir uçağı, güçlendirilmiş motorlu bir uçağı ilk defa ne yapmış arkadaşlar? Uçurmuş. Their success encouraged designers everywhere. Onların başarısı e, tasarımcıları her yerde teşvik etmiş, e, cesaretlendirmiş.
Although there were now new, different problems, mainly to do with safety and the training of pilots, progress was rapid. Yani there were now new, yeni e, ve farklı problemler olmasına rağmen mainly to do with safety and training of pilots, e, özellikle bu neyle alakalıymış arkadaşlar? Güvenlik ve eğitim, pilotların eğitimiyle alakalı yeni ve farklı problemler olmasına rağmen progress was rapid, yani ilerleme hızlıydı diyor. There were, these were exciting days and interest was intense. Bu günler e, heyecanlı günlerdi ve ilgi yoğundu. At Reims in nineteen oh nine, a crowd of a quarter of a million gathered at the first air display and saw thirty-eight different aircraft take part. Reims'ta ve bin dokuz yüz dokuz yılında bir kalabalık bir e, çeyrek milyonluk çeyrek milyonluk bir kalabalık ilk hava gösterisinde toplandı ve e, otuz sekiz farklı uçak e, uçağın yer aldığı e, uçağın yer aldığı bir hava gösterisinde toplanmış bu kadar insan. The age of the airplane had arrived ve uçağın çağı ne yapmış arkadaşlar? Vardı, başladı demek istiyor. Evet arkadaşlar, burada parçamızı e, analiz etme konusunu bitiriyoruz arkadaşlar. Açıklamalı olarak okuduktan sonra tekrar bütün öğrendiklerimizi pekiştirmek maksadıyla bir kere daha açıklamasız olarak okuyoruz. Hadi başlayalım. Desire to fly. Man has long wanted to fly. He saw birds, envied them and tried to imitate them. Over the ages, countless attempts were made. Men constructed wings, fastened them to their arms and legs and jumped off towers and hilltops. These birdmen flapped their wings for a short space of time and then fell to the ground. What was not realized in those early years was that birds have muscles very much stronger in proportion to their size than men. Human limbs cannot provide sufficient strength to lift the body off the ground. The secret of flight didn't lie in making wings, but in discovering the right kind of power and how to use it. In the eighteenth century, the invention of the hot air balloon by the Montgolfier brothers of France was seen as a great step forward. In seventeen eighty-three, in the presence of the king and queen, it took three passengers safely up into the air and down again. They were a sheep, a cock, and a duck. Later, ballooning became a fashionable pastime rather than a means of transportation.
The cigar-shaped airships, which were invented slightly later, didn't solve the problem of flying because they had no means of power or control. Their designers couldn't find an engine strong enough yet light enough to drive the aircraft. The airship went where the wind blew it, could lose height and could easily catch fire. So, as a means of passenger transport, it turned out to be neither practical nor safe. So the difficulty remained. A true flying machine, which was heavier than air and capable of carrying people, was still to be invented. Experiments were carried out in many countries, sometimes with models driven by steam engines. But these were too heavy to be used in an airplane with a pilot. The answer finally came at the beginning of the twentieth century with the invention of the internal combustion engine, the kind used in motor cars. Here at last was a powerful yet comparatively light engine driven by petrol and capable of being fitted into an airplane. In nineteen oh three, two Americans, the, brother Wil- the brothers Wilbur and Orville Wright, flew a powered airplane for the first time. Their success encouraged designers everywhere. Although there were now new different problems, mainly to do with safety and training of pilots. Progress was rapid. These were exciting days and interest was intense. At Reims in nineteen oh nine, a crowd of a quarter of a million gathered at the first air display and saw thirty-eight different aircraft take part. The age of the airplane had arrived. Evet arkadaşlar, bir orta seviye çalışmamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu şekilde bir kere düz böyle e, açıklamasız, açıklamalı ve açıklamasız olacak şekilde bir defa böyle çalışmanın sonrasında kendiniz bu parçada ne anladıysanız arkadaşlar birisine anlatıyor gibi sesli bir şekilde anlatmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun sizi geliştirme konusunda çok faydası olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bu parçada gene bir tekrar daha olmadı bir tekrar daha yaparsanız arkadaşlar bunun fazlasıyla katkısı olacağını düşünüyorum. Özellikle sesli olarak tekrar etmenin de fazlasıyla katkısı alacağını vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.